bin dokuz yüz altmış beşte Şeyh Abdülhakim'i ben ziyaret ettim. O zaman bana söyledi, sana vekaletimi vereceğim, benim vekilim ol.
Seyda affedersiniz, menzilde miydi o zaman da?
Kim efendim?
Menzilde.
Abdülhakim o zaman ha Kasrik'teydi, evet.
Abdülhakim o zaman Kasır köyündeydi. Yok, menzil yoktu, Kasır köyündeydi.
Ha Kasrik'teydi, tamam.
O zaman fakirdiler, yani şimdiki gibi değil.
Hmm.
Ben dedim hocam, ben ilmi seviyorum. Bizim Doğu Bayezid'de vekil olmak çok vardır. Yani vekaletini kabul etmek için vardır. Fakat alim yoktur Doğu Bayezid'de. Onun için ben istiyorum ki Arapça dersi verelim. Onun için ben daha o vekaleti kabul etmedim. Sonra elhamdülillah ders verdiği şimdiye kadar devam ediyor. Evet. Çünkü ilm her şeyden daha üstündür. Hocam ben esas bin dokuz yüz otuz sekizde doğmuşum. yedi yaşta iken Kur'an okudum. on iki yaşında iken medreselere gittim. Yani eski kitabı ilk olarak e, bin dokuz yüz ellide okudum. Ha?
yetmiş yıldır.
Yetmiş yıl.
Yani Bulanık kazası Tırtıl köyünde.
Muş. Muş.
Mela Reşit adında bir hocanın yanında okudum. Altı yedi sene medreselerde kaldım. Sonra geldim köylerde imamlık yaptım.
Hmm.
Şimdiye kadar elhamdülillah medresem vardır. Bu şekilde. Fakat o zaman zorluk vardı, aç kalırdık.
Evet.
Paramız yoktu. Çok zahmet ediyorduk ama şimdi öyle değil. Şimdi serbest. Şimdi okumak az, azalmıştır. Evet, eskide çok güzel, çok devam ediyor. Çok olmazdı çünkü e, Demokrat Partisi yakındı.
Hmm.
O zaman çok güzel, yani <clears throat> zahmet yoktu bizim zamanımızda.
Evet.
Okuyorduk, serbest serbest okuyorduk.
Baskı.
Evet.
Başka soru hocam? Evet.
Tabii yirmi sekiz Şubat döneminde Seyda çok sıkıntı çekti.
Evet, burada sıkıntı çekti.
Tabii, tabii.
Evet.
Zaman tabii sonra oldu.
Ee, talebeleri dağıttılar hocam, mesela bırakmadılar.
Evet.
Medrese iş yaptılar.
Evet.
Öğrencileri bir ara dağıttık mesela. Seni dağıttık mecbur.
Peki, yeter.
Bir de pandemi sürecinde dersler devam ediyor muydu?
Tamam.
Bu, bu
Ne?
Evet.
süreçte, son süreçte dersler devam etti mi sizde?
Bu hastalıktan da evet.
Ne? Ders. Ders vermeye mi?
Evet,
Hı hı.
Aha.
Devam ediyor musunuz
şu an devam, evet.
Evet, devam ediyorum.
diyorsun. Evet.
Yani kitap yazıyorum. Çok kitap yazıyorum.
Evet.
Artık babam ders vermiyor iki senedir.
Bu bir iki senedir devam.
Ee, ben ve abim biz ders veriyoruz.
Hastayım.
Öğrencilere, fakirlere biz ders veriyoruz.
Fakat kitap
Babam da artık kitap yazıyor yani. Evet.
Maşallah.
yazıyorum.
Evet.
Evet. Üç şey onlardan istiyorum. Birincisi ilm, ikincisi amel, üçüncüsü ihlas. Bunu onlardan istiyorum. <laughs> Ben ilmi çok seviyorum. İlm her şeyden daha üstündür. Onu seviyorum.
Rabbim sizlere hayırlı uzun bereketli ömürler ihsan eylesin inşallah.
Talebelerden hadi Allah razı olsun.
Ha.
Başım üzerine gelmişsiniz.
Ümmetten nasip inşallah.
Allah kabul etsin. Allah sizden razı olsun.
Amin.
Evet.
Amin.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar.
Amin.
Allahümme erinel hakka hakkan verzukna
Amin.
Amin.
ittiba'eh ve erinel batile batilen verzukna ictinabeh.
Amin. Amin.
Amin.
Amin. Ya Erhamer Rahimin.
Amin.
Amin.
Allahümme tevfena müslimin ve elhakna bis salihin.
Amin.
Amin.
Amin.